Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel görüntülerinden, özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmuyorsunuz. Eğer öyleyse kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız dizimizin kamera arkası setten görüntülerini ve yeni bölüm fragmanını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.